İyi akşamlar arkadaşlar. <clears throat> Bugün Binho hissesinin teknik analizini yapacağız. Bu bir eğitim çalışmasıdır. Bu eğitim çalışmasını bugün Binho hissesi üzerinde yapacağız. Bir hisse tekniksel olarak nereden alınır, nerede satılır, hangi engellerle karşılaşabilir? Bunun eğitim çalışmasını şu anda gördüğünüz üzere Binho hissesi üzerinde yapıyoruz. Binho hissesinde ana destek bölgesi ve alım yeri olarak belirlediğim kısma kadar geldi. Bir tepki yükselişi aldı. Fakat yeterli kadar alıcı bulamadığından bu bölgede kapanış yaptı. Şimdi bu bölge üzerinde kalan Binho burada alıcı bulur. Tekniksel açıdan böyle düşünürüz. Deriz ki hisseyi buradan alabilirsin. Çünkü risk alınabilecek bir bölgedir. 198 TL altında hemen stopunu olursun ve stopuna çok yakındır. Minimal bir zarar ile maksimum kar getirisini planlı yaparsın. Yani risk kazanç oranını hesaplamış olursun. Şimdi hisse 200 lirada kapanışını yapmış. Hisse bu bölge aralığında hareketlenebilir. Nereye kadar? 211 bölgesine kadar. 211 bölgesi üzerine çıktığında hissede ciddi alıcılar gelmeye başlar. Çünkü artık hissede trend dönüşü başlamıştır. Hisse ne zaman 224.50 üzerine çıktığında, yani yükselişin başlayacağı bölgenin üzerine çıktığında hissede momentum artar. İlk karşılaşacağı problem 240 direncidir. Buranın aşımıyla birlikte sırasıyla 353'e kadar gidebilir. Fakat şartlar gerekli. Ne şartı? Her birinin üzerinde kalma şartı. Eğer bu her birinin üzerinde kalıcılık sağladıkça bir sonrakinin üzerine gitmeye çalışır. Bunu hedef olarak belirler. Dirençler bir hedeftir. Her geçildiğinde bir sonraki direnç bir hedef haline gelir. Hissede pozitiflik var, yok değil. Düşüşünü tamamlamış. Yeteri kadar da düştüğünü düşünüyorum. Stop noktasına çok yakın. Değerlendirilebilir. Dediğim gibi bu bir eğitim çalışmasıdır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi akşamlar.